Poz ver. Videoyu alıyorum. Defneciğim el salla. Gel bir de buraya. Gel. Şurada yazı var. Gel. Gel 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 gel. Fotoğrafını çekeyim. Gel annem. Otur, aa, otur, oturabileceksen. Sekocuğum el salla bana. Videoyu alıyorum. Bir de fotoğrafını çekelim. Defneciğim sen de gel. Beni bir hem videoya al hem fotoğrafını çek. Gel Defne. Dur dur dur, kovalama anneciğim. Çocuğu çekecektim, arkamdan gelmiş. Gel. Defne gel. Defne. Görüyor musun? Şuradan fotoğrafımı çek. Videodayız şu an. Bir de benim fotoğrafımı çek buradayken.
Baba gözüküyorsun.
Serkuş gel.
Baba sen bu tarafa geç.
Sen de oraya geç istiyorsan. Bana doğru dön böyle. Çek. Hem video hem fotoğraf. Böyle yapsak mı? Tepesi göster böyle. Yapsana aşkım.
Baba ama yap bir daha olmadı. Baba böyle yap.
Evet bak baban da gösteriyor, tamam mı?
Tamam.
Videoya devam mı? Bir de babanı tek çekelim Özgür Kepez'e. Kardeşinin memleketine. Görüşürüz, el sallayın. Bay bay. Yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.